Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dinozor yapımına devam ediyoruz. Bugün dinozorumuzun vücudunu ve kuyruk kısmını yapacağız. Vücudunu yaparken kollarını da birleştireceğiz. Kollarını daha önce örmüştük. Onları da örme esnasında birleştirme yapacağız. Vücut yapımıyla başlayalım. Evet, vücudumuzu yapmak için yine sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halka içerisine 6 sık iğnemizi öncelikle yapalım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemizi yaptıktan sonra birleştiriyoruz. Bu sırada 6 sık iğneden 12 sık iğneye çıkacağız. O yüzden her sık iğneye çift batarak bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Her sık iğneye çift batalım. 12 sık iğnemize ulaştık. 3. sıramızda 18 sık iğneye ulaşacağız. Bunun için de bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğerini çift yapıyoruz. Yani bir tek bir çift olarak bunu da yine sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Üçüncü sıramızda 18 x'imizi oluşturduk. Dördüncü sıramızda 1, 2, 2 sık iğne yaptıktan sonra çift yapıyoruz. 1, 2, sonra yine çift batarak artırma yapıyoruz. Bu sırada da 2 tek bir çift olarak devam edelim. Evet, dördüncü sırayı da tamamladık. Burada da 24 sık iğneye ulaştık. Bundan sonraki sırada şimdi 2 yapmıştık. 3, sonraki yani 3 tane sık iğne yapacağız. Bir tane artırma yapacağız. Sonraki sırada 4 tane sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. Bu şekilde 8 tane sık iğne bir tane artırma yapana kadar 10. sıraya kadar bu şekilde örelim.
10. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne yapıp artırma yaparak 10. sıramızı bu şekilde tamamladık. Artırma mantığımız aynı şekilde olduğu için, yani sırasıyla 1 art, 1 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift, 3 tek, 1 çift olarak sıramızı 10. sıramızda da 8 tane sık iğne yapıp bir tane artırma yaparak tamamlamış olduk. 10. sırada 60 sık iğneye ulaştık. 11. sıramızda düz bir şekilde devam edeceğiz. 17. sırada dahil olarak 60 sık iğne olarak örerek devam edelim. Evet, 17. sıramızı da tamamladık. 60 sık iğne olarak. Bundan sonrasında azaltarak vücudu tamamlayacağız. 18. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne yapıp azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 8 tane sık iğne yapıp bir tane azaltma yaparak devam edelim. 18. sıramızı tamamladık. 8 tane sık iğne yapıp bir azaltma yaparak bu sırada 54 tane sık iğneye ulaştık. Şimdi 19. sıramızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yapıp bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir azaltma yaparak devam edelim. 19. sıramızı da 7 tane sık iğne bir azaltma yaparak 48 sık iğne olarak tamamladık. Şimdi 20 ve 21. sıralarımızı 48 sık iğne olarak düz olarak devam edelim. 21. sıramızı da 48 sık iğne olarak tamamladıktan sonra 21. sıramıza geçiyoruz. 21. sıramızda 48 sık iğne olarak tamamladıktan sonra 22. sıramıza geçiyoruz. 22. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne yaparak azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 tane sık iğne bir azaltma olarak devam edelim. 22. sıramızda 42 sık iğne olarak tamamladıktan sonra 23 ve 24'ü de yine düz bir şekilde 42 sık iğne olarak yapalım. 23 ve 24. sıralarımızı da 42 sık iğne olarak tamamladıktan sonra 25. sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne yapıp bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıp bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 25. sıramızda 36 sık iğneye ulaştık. Şimdi 26 ve 27. sıralarımızda yine 36 sık iğne olarak düz bir şekilde örerek devam edelim. Evet, 27. sıramızda 36 sık iğne olarak yaptık. Ben elyafını doldurmaya başladım. Sizler de rahat olması için doldurabilirsiniz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. 28. sıramıza geçiyoruz. 28. sıramızda 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıp azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yapıp bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 28. sıramızı da 30 sık iğne olarak tamamladık. Şimdi 29 ve 30. sıralarımızı da 30 sık iğne olarak yapalım. Evet, 29 ve 30. sıramızı da 30 sık iğne olarak tamamladık. 31. sıramıza geçiyoruz.
1, 2, 3 tane sık iğne yapıp bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıp bir azaltma sıra sonuna kadar yaparak devam edelim. 31. sıramızda tamamladık. 24 sık iğne olarak şimdi kolları birleştirmesini yapacağız. Kolları dikerek değil, örerken birleştireceğiz. 32. sıramıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Kolumuzu şu birleştirme kısmı içte kalacak şekilde katladık. Tam köşe kısımda karşılıklı gelen sık iğnelerden tığımızı geçiriyoruz. Vücuttaki sık iğnemize, sıradaki sık iğnemize batarak bu şekilde çekiyoruz. Yanındaki sık iğneyi de hemen karşısına denk gelen sık iğnenin içinden geçiyoruz. Vücudumuzda sıradaki sık iğneye batıyoruz ve bu şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde kolun bitimine kadar kolumuzu birleştirmiş olduk bu şekilde. Birleştirme işlemini yaptıktan sonra düz bir şekilde sık iğnelerimize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğne yapıp diğer kolumuzu da aynı şekilde birleştiriyoruz.
Evet, kolumuzu da birleştirdikten sonra 32. sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi buradan 36. sıraya kadar 24 sık iğne olarak örmeye devam edelim. Evet, dinozorumuzun vücudu, kollarını da birleştirdik. 36. sıramızı 24 sık iğne yaparak tamamlamış olduk. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Uzunca keselim dikim için. Vücudumuz tamamlandı. Evet, dinozorumuzun kuyruk bölümünü yapmaya başlıyoruz. Yine 6 sık iğnemizle başlayalım. 6 tane sık iğnemizi yaparak sıramızı birleştiriyoruz. İkinci sıramızda bir tane tek, bir tane çift yaparak 9 sık iğneye ulaşacağız. İkinci sıramızda bir tane tek sık iğne, yanına çift sık iğne olarak yaptığımızda ikinci sıramız 9 sık iğne olmuş olacak. Üçüncü sıramızda düz olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne alarak 3. sıramızı da yaptık. Düz olarak devam ettik. 4. sıramızda 1, 2 tane sık iğne yapıyoruz. Üçüncüye çift olarak yapıyoruz. 1, 2, üçüncüyü çift yapıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar 2 tane tek, bir tane çift olarak tamamlıyoruz ve 12 sık iğneye ulaşıyoruz. 4. sıramızda 12 sık iğne olarak tamamladık. Şimdi 4. ve 5. sıraları düz olarak örüyoruz. 6. sıramızı da tamamladık. 12 sık iğne olarak. 7. sıramızda 1, 2, 3 tane sık iğne yapıp bir tane çift yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıp bir tane çift yapıyoruz. Bu da yine sıra sonuna kadar bu şekilde, yani 3 kez tekrarlamış oluyoruz. 7. sıramıza da 15 tane sık iğneye ulaştık. Şimdi 8 ve 9. sıralarımızı da düz olarak örelim. 9. sıramızı da tamamladık. 10. sıramızda 1, 2, 3, 4 tane tek yapıp bir tane çift yapıyoruz. 2, 3, 4 tane tek yapıp bir tane çift yapıyoruz. Bu da sıra sonuna kadar 3 kez tekrarlamış oluyoruz. 4 tek bir tane çift yaparak bu sırayı da 18 sık iğne olmuş olarak tamamlamış olduk. Şimdi 11. sıramızı düz olarak 18 sık iğne olarak yapacağız. Düz olarak devam ediyoruz.
18 sık iğne olarak 11. sıramızı düz olarak yaptık. Şimdi 12. sıramızda 1, 2, 3, 4 ve 5 tane tek yapıp bir tane çift yapıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar, yani 3 kez tekrarlamış olacağız. 5 tane tek, bir tane çift olarak yapalım. Evet, 12. sıramızı 5 tane tek, bir tane çift olarak 21 sık iğne olarak yaptık. 13. sıramızı da düz bir şekilde 21 sık iğne olarak ben tamamladım. Yani 5 tane tek bir çift yapacağız. Sonrasındaki sırada da düz olarak 21 sık iğne olarak yapıyoruz. Şimdi 14. sıramıza geçelim. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptık. Bir tane artırma yaptık. Bunu da sıra sonuna kadar yapacağız ve sonraki bir sıra yine düz bir şekilde öreceğiz ve 16. sırada tekrar buradayız. Evet, 14. sıramızda 6 tane tek, bir tane çift yaparak 24 sık iğneye ulaştık. 15. sıramızı yine 24 sık iğne olarak tamamladık. Şimdi 16. sıramıza devam ediyoruz. 16. sıramızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yapıp bir tane çift yapıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ederek 27 tane sık iğne ulaşıyoruz. Aynı şekilde 17. sıramızda 27 sık iğne olarak düz bir şekilde örüyoruz. 18. sıramıza devam edelim. 18. sıramızda da 8 tane sık iğne yapıp bir artırma yaparak sıra sonuna kadar 3 kez tekrarlayacağız. Sonrasındaki 19. sıramızı da yine düz olarak devam edeceğiz. Tekrar gelelim. Evet, 8 tane sık iğne yapıp bir artırma yaparak sıra sonuna kadar tamamladık ve 30 tane sık iğneye ulaştık. 19. sıramızda 30 sık iğne olarak yaptık. 20. sıramızda 9 tane sık iğne, bir tane artırma yapacağız. Burada 33 sık iğneye ulaşacağız. 21. sıramızda düz olarak yine 33 öreceğiz. 22. sıramızda da artırmamızı 10 tane tek, bir tane çift yapacağız. Son sırayı da düz olarak örerek 23. sırayı da tamamlamış olacağız. Yapalım, tekrar bir yere gelelim.
Evet, kuyruğumuzu da 23. sırasına geldik. 9 tane tek yapıp bir çift yaptık, düz yaptık. 10 tane tek yapıp bir çift yaptık. Sonraki sırayı da düz olarak tamamladık ve toplamda 36 tane sık iğneye ulaştık. Kuyruğumuzu bu şekilde tamamladık. İpimizi keselim dikimi için. Dinozorun devamı için videomu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.